Şimdi Clan Boss'u kesiyoruz. Bakalım drop alabilecek miyiz Clan Boss'tan? Hep beraber diyelim. <coughs> Lan iki kişi yat diyor. Böyle sonlara gelince var ya iyice duruyor bak. Yüzde birden dönüyor ikidir. Hadi. Evet. Bakalım. Lorna's Belt. G B Silver. Güzel. S S. Klan zindanımızı da yaptık. Bak mouse yine kayboluyor. Gidelim abi hemen. Solo zindanlarımızı yapalım. Solo zindanlardan sonra yetmiş grup dungeon'ı yaparız. Sonra da kalebi yapabilirsek kalebi yaparız. Yapamazsak da yarın yaparız artık kalebi de. Evet, ilk zindandan coin aldık. Depot aldık. İkinci zindandan da skill book'umuzu aldık. Çok güzel. Haydi bakalım sen ne atacaksın bize? Roguelit kolluk. Mükemmel ya. Harbi mükemmel abi. Gerçekten mükemmel. Yani diyecek bir şeyim yok benim ya. Bu da boş. Aç lan kutuyu. Abi niye ya? Bir şey at bari. Çöp. Zindanlar boş. Bir skill book'umuz var. Bakalım grup dungeon'dan ne alacağız yetmiş zindandan. Bunlar büyük ihtimalle dropları falan kıstı. Yani yok abi ya, sanmıyorum. Bu kadar kötü çıkacağını yani. Evet, şöyle C F'yi de kazandık arkadaşlar. Gayet güzel bir C F geçti. Şimdi Kalep görevini falan da yapmıştım. Kalebi yaparız. Bakalım inşallah drop alırız. Evet, şimdi dün akşam Klan Zindan'da başlattım videoyu. Saat dokuz buçuk. Ee, gece ikideki Crystal Fortress'ı kazandık.
S C'ler basıldı. O yüzden bu çarla girip bu kadar oldum. Sonrasında sabahki Inferno'yu kazandık. Dün akşamki Inferno'yu kaybettik. Ondan bir green, bir yellow aldık. Yellow burada. Bu üçü vardı zaten. Şu ikisinde Harpy ile Ravenous Harpy görevi falan var ya. X görevi. Onları da yaparken aldık. Bunlar da düştü bir yerlerden. Ee, satılan bu ne? Green. Bu da işte dün akşamki Relic kristal. Ee, öyle. Yani bir iki ay daha böyle kısa kısa videolar çekip hatta short videosu falan da yapmayı düşünüyorum. P K kesitlerinden falan hani onları videoya almadım. Ee, onları da videoya alırım belki. O şekilde ilerlerim ya. Şimdilik böyle bu kadar yani. Aklıma başka bir şey gelmiyor. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.